Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir anket yapmıştım. Anket üzerine oylamada Minecraft çoğunlukla çıkmıştı. Evet, bugün sizlerle beraber Furkan arkadaşımızla Minecraft, yani kısaca Minecraft videosu çekiyoruz. Evet Furkancığım, şimdi crafting table yapıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam, hadi crafting table yap. Sen benim şu an kölem oldun. Hadi. Sen şu an benim işçimsin, hadi. Güveniyorum sana. Ben yapayım mı crafting table'ı?
Ben yapıyorum.
Tamam, ben yaptım. Sen crafting table'da kazma mazma yap.
Yap hadi.
Dur, nasıl yapıyorlardı la? Unuttum. Bir dakika. Böyle değil mi?
Zaten yapıyorum biraz.
Unuttum la. Ah.
Bir tane
Yaptım. Koyuyorum. Nasıl lan, böyle değil mi? Abim nasıl, göstersene bir bana.
4 tane olsun.
Ha tamam ya, unuttum. Tamam hatırladım.
Aa,
Tamam, yaptım. Ben de koyayım mı? Yok, gerek yok, yapmışsın. Unuttum. Unuttuk ya.
yani eski Minecraft
Asıl benim olan. Asıl benim o.
Minecraft oynuyorum ben
He ya he. Ya he.
İyi bir oyun ya.
O ayrı. Arkadaşlar bugünkü amacımız ev yapıp yatak yapmak. Bugünkü amacımız sadece bu kadar.
Arkadaşlar Minecraft videosu
<laughs> Vay canına. Balta yaptım, hadi. Kudurma. Hadi hadi balta. Tamam, sen biraz benim için kum toplar mısın kazmayla? Kum, evet, canım istiyor, kum topla. Sen benim için kum topla bir. Abi insan bir kum toplar ya. Kum topla azıcık kazmayla. Sen kum topla. Bugün maden bulacağız. Ev yapacağız. Yo anne, ay annem demedim. Annemle alakalı. Ahmet kazmayla toplanıyor dedi. Hayır, Ahmet dedi işte. Ahmet kazmayla kum toplanıyor demişti bana. Abim Ahmet dedi, ben bilmiyordum. Ben zaten yeni başladım arkadaşlar Minecraft'a.
Kardeşim
Yes arkadaşlar, Furkan'ın kanalına abone olmayın.
benim
Arkadaşlar ben de bir anket yaptım. İsterseniz ben de Furkan trollerim. Akşam gelecek anket. Bu videodan sonra gelecek arkadaşlar. Yo ben trollemeyi sevmiyorum arkadaşım. Ben trollemeyeceğim. Ben yine Minecraft'la ilgili bir anket koydum. Onu yaparsınız. Sonra ondan sonra da bir video daha gelecek. Onda anket gelecek.
zaten sormuyor.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar akşama 3 anket gelecek. Üçünü de doldurmanızı istiyorum, evet.
Tamam. Ne yaptın oğlum ya? Ne yapıyorsun sen? Çocuk kaldım burada kaldım. Biz Ahmet'le hiç böyle yapmamıştık. Ya terbiyesiz herif. Ne? Ben sana ağaç mı verdim? Ya. Ay. Ay. <laughs> Ay. Hiç güleceğim yoktu. Oğlum neden buradan çıkamıyorum ben? Ha çıktım. Oğlum aynı evde yaşayacağız değil mi? Arkadaşlar biz biraz ev yapalım. Sonra devam edelim. Anam ne oldu? Bir şey bastım. Anam. Arkadaşlar biraz bir aradan sonra köy bulduk ve köyde köylüler var ve Furkan arkadaşımız lamaları öldürüyor. Sana vurdum yanlışlıkla, ben sana vurdum. Arkadaşlar böyle küçük bir evimiz var. Küçük bir köylü yatıyor yatağımızda. Çık lan. Sandığımız var. Böyle güzel tatlı bir sandık. Bence güzel idare eder. Şöyle şöyle koyalım. Şimdiki hedefimiz maden bulmak değil mi Furkan? Hadi gel maden evine çıkalım. Gel gel gel. Gel hadi gel. Dur kazma yapayım ben bir. Taş kazma yapacağım. Taş kazma yapıyorum Furkan. Furkan. Tamam taş kazma yapıyorum. Tamam taş kazma yaptım. Gel hadi gel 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 gel. Gel hadi. Gelsene. Gel hadi gel maden bulalım hadi. Ben gidiyorum hadi. Taş kazma yaptım. Möğlüyorum möğleme. Hadi Furkan gel. Maden bulalım. Arkadaşlar şimdi kömür bulup kum şey. At buldum Furkan. Furkan at ailesi buldum. Gel hemen. Bir tane çocuk at var. Gel hadi. Ya sen mi buraya gel? Ben maden bulacağım vallahi ya. Uğraşamam seninle. Tamam sen ev yap. Ben maden bulacağım. Şöyle bir taktik. Meşale nasıl yapılıyordu?
He, kömür mü lazım? Olmadı mı? Kas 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 kas. Biz böyle bu şeye varamayız ama. Öyle bir olay var, o yüzden çıkalım. Burası aklımıza, burası güzelmiş. Aslında. Hayır ya, ben sarı yatak yapacağım. Ben kendim siyah yatak yapacağım. At öldürüyorum ben. At öldüreceğim şimdi. Furkan. Aa, giremiyorum lan. Niye? Aa, çiti kıramıyorum. Niye? He, kırıyor. Kır. Pat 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 pat. At öldü. At iftila oldu. Topla şunu, topla topla. Topla şunları, topla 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 topla. Topla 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 topla. Topla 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 topla. Tarım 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 ya. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Şu ayarlardan. Evet, şöyle alalım. Biraz daha. Furkan oyunu kolay moda aldım. Çok kolaydan. Çok kolaydaydı. Ne bileyim. Ey, kolay modda zaten. Tak. Tak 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 tak. Gel lan buraya. Gel buraya. Kaçma. Vah. <laughs> Öldü sanki he. Bir kere vurdum la. Şu köylünün evinde bir şey olabilir ha. Şunu bir öldüreyim önce. Şuna baktım mı ben? Bakmışım. Evet arkadaşlar köy bulduk, bayağı bir aradık. Birbirimizi kaybettik ya ama bulduk. Ya ama bulduk. Çık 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 çık. Bu ne? Yok bir şey öyle. Çık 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 çık. Öf kule be. Anam düşüyordum. Şöyle hop. Hop. Nerede? Ne yapıyorsun çocuk ya? Çocuk. Şakasını yapıyor. Çocuk bu ev çok küçük çocuk. Arkaya eğlenme bakçısı ya. Ne diyorsun be?
Tamam. Kömür bulmamız lazım. Arkadaşlar evimizi kaybettik biz. Bir önceki evde kömür vardı. Sen benden nasıl korkuyorsun? Önüne siyah bir şey. Ahirete geldi diyorsun. Çıksana abim. Ha. Bir dakika. Ben şurada bir taş balta yapayım. Bir dakika taş balta yapayım öyle. Hey aynen bir elmas bulalım önce biz. Hey aynen he. Hey ya he. 10 videoda falan biter herhalde. 12-13 ne bileyim ben. Evet, evet, evet. Şuraya bir tane. Hop. Koş şuraya. Koşsana abim. Koş şuraya. Yok önemli değil. Bir şey yapacağım. Bir güven bana ya. Birazcık bir güvenin olsun arkadaşına. Bak maden buldum. Kudur. Şöyle. Şöyle. Şurayı kassana. Dur ya FPS'e geç. Heh. Heh. Şöyle. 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 Ekmekle kazma. Şöyle. Şöyle. Olmadı.
Bana maden çıkabilir. Değerli şeyler. Bana maden çıkabilir.
Dur bir dakika ya. Bir şey yapacağız. İşte bir güven arkadaşına ya. Heh. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? <laughs> Alt geçit. Öf ne diyorsun be. Furkan selam. Nasıl güzel oldu mu?
Ay taşı baltayla kazıyormuşum. Ha, nasıl oldu? Güzel oldu bence. Bak. Eve gir bir. Bir bak bir. Eve gir bir. Hayır bak şuradan bir eve gir. Gel be. Gel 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 gel. Gel be. Bak gir şuradan. Gir buradan. Gel be. Gir şuradan. Gel gir. Gir bir. Ha, nasıl? Kocaman bir maden. Anlamadım. He anladım. <laughs> Şöyle diyorsun. Dur ya kazmayla kaz. Furkan merdiven nasıl yapılıyordu ya? Blokla merdiven demiyorum ama normal merdiven diyorum. Nasıl merdiven yapılıyordu? Söylesene. Furkan. Alo. Sen duyuyor musun beni? Alo. Çocuk gitti. Furkan kaldım burada. Furkan gel bir. Arka bahçeye gel. Gel bir. Mükemmel bir ev ya. Hop. Parkur. Ha bir gelsene şurada madeni birlikte kazalım. Gel gel. Gel. Ha tamam yatalım evet. Hop hop. Çok güzel bence merdiven. Köylü yatıyor. Kaldır lan. Ama orası benim yatağım da. O da doğru. Siyah yapayım mı ben yatağımı? Ha yokmuş. Kaç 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 kaç. Nerede? Nerede lan? Orada ya çok dışarıda. Gerek yok, gel. Örümcek de var. Gördün mü? Gel şu madene gel. Benim olduğum yere gel gel. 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 Gelsene be. Gel be. Gel gel gel. Gel. Geliyor musun? Gel bir. Ha bir gel. Şurada gel. İneceğiz gel. Gel. Atla. Atla. Gel. Gel. Ya gel be birlikte yapacağız gel. Ayıp ya. Vallahi ayıp. Yok bir de elmas bulurum şimdi. Nasıl kudurursun ama. Anlatsana abi nasıl kudurursun. Haydi. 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 Hiçbir şey yok ha. Creeper.
Kömür buldum. Kömür buldum arka bahçede. Çok güzel değil mi? Artık çok güzel bir şey. Öf, kaç tane kömür oldu? Bayağı var. Tamam, çıkabiliriz artık. Hedefimize ulaştık. Herkes isteyen artık çıkabilir. Çık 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 çık. Geldim. Hop.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Sen benim yaptığım adamı ne
Kum aldım abim ya, bir şey yapmam. Ha, kumum varmış, pardon, benim varmış. Nasıl çıkacağım? Sana kum veririm, sıkıntı yok. Anam la. Niye çıkamıyorum ben buradan? Çıkamıyorum. Koyamıyorum. Çık bir. Koyamıyorum lan. Tamam, kum vereyim, gel gel. Kum vereyim, gel. Gel gel gel, veriyorum gel. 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 Var var ama bende varmış, sıkıntı yok. Ben yok diye almıştım da varmış. What? What? Ben sınırsız kömür yapma taktiği biliyorum bu arada. Biliyor muydun sen? Çok güzel. Öğretirim sana. Yani bir tane kömür buldun mu normal hayatta sınırsız kömür yapabiliyorum ben. Yani işte ya gerçekte yaptığında ocakta sana bildiğin kömür yapabiliyorum. Sen ne yapıyorsun çocuk ya? Deli ya. Deli. Deli deli kulakları küpeli. Deli. Deli deli deli. Deli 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 deli. Bir taneden sonra o hangisiydi? O taktik, onu hatırlayacağım. Bunu aldık. Sonra şunu koyuyorduk. Evet. Aldım bunu. Ha, böyle değildi. Nasıldı ya? Ha, normal tahtayla oluyor. Çık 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 çık. Tahta tahta. Tahta bulmam lazım. Tahta. Ha, böyle. Kas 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 kas.
Kaç tane buldum? Tata. Tatam kaç tane? Alo, tatam kaç tane? Tatam. Tatam. Tahtayı bulamıyorum. Çok dolu envanterim. Arkadaşlar birazdan video bitecek. Çok uzun olmasın. Birazdan biter. Ana tahtam yok. Tahtam nerede? Almamış. İnventörüm dolu çünkü. Ne atalım? Pancar tohumunu at. Hı. Kış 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 kış. Ev nerede? Bizim ev nerede? Alo. Kaybettim. He, buldum. Tamam. Şimdi sınırsız kömür taktiğini yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi ocağı açıyorsunuz. Sınırsız kömür denir mi bilmem ama sıkıntı yok. Şimdi istediğiniz kadar meşe kütüğünü buraya koyuyorsunuz. Bir tane kömür koyuyorsunuz. İzliyoruz şimdi. Ne oluyor? Evet, izliyoruz. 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 Ve odun kömürü. Bununla yani bir kömürle altı kömür yapabiliyorum şu an. Sınırsız kömür gibi bir şey. Bunlar bitsin. Bunları da Furkan'a vereyim. Sonra videoyu bitirelim. Sınırsız kömür yaptım bilin. Bir tane kömürle sonsuz kömür yapabiliyorum. Sonsuz dediğim işte. Gel bir gel bir gel bir. Bak bir gel. Bak bir gel. Bir gel. Bak bir evin içine gir. Bak sana bir şey vereceğim. Gel bir. Gel bir. Ya bir gel, neredesin ya? Heh, atıyorum, hazır mısın bak. Ne atacağım? Bak. Ne bu? Bak bu ne, bir bak. Attım bir şey. Hayır bak ne yazıyor üstüne? Onu çok güzel, çok sınırsız kömür. Ocağa git, oradan odun kömür al. Normal kömürle aynı işlevi görüyor. Yine kömürle aynı işlevi görüyor ama bir tane kömürle 6 tane veya 7 tane odun kömürü yapabiliyorsun. Kömürün <laughs> Nasıl ses oğlum o? Ocakta bir şey pişiriyorum. Alma lütfen. Dur bir dakika. Bir dur. Videoyu bitireceğim. O tuzağı ikinci bölümde gösteririz. Hayır hayır dur bir dakika. Bir dur bir. Aa, dur bir.